Selamünaleyküm usta, ne yapıyorsun altta? Yani seni görebilmek için ne halleri yaptım biliyor musun?
Arkadaşlar viraj orta lastiklerini söküyoruz Ahmetciğim.
Kangoo aracımız.
Aracımız Kangoo arkadaşlar. Travezi göster, travezi aşağı düşürdük. Evet, direksiyonumuzu kilitledik ki airbag'e zarar vermesin diye. Çok zor bir yerde arkadaşlar. Görüyorsun değil mi kullandığım anahtarı Ahmetciğim? Eğri anahtarla buradan söküyoruz. Evet arkadaşlar, viraj orta lastikleri çok olmuş. Kar çıkar çıkar ses yapıyor. Evet. O kadar bozmuş ki sesi duydun mu Ahmet?
Sesi gırs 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 söküyor.
Evet. Belediye otobüsleri gibi kart kurt kart kurt. Evet. Ahmetciğim buraya elimi göster. Şuradan gösterebiliyorsan. Evet. Arkadaşlar yerde soğuk değil mi Ahmet?
Buz gibi.
He?
Buz gibi. Yere bir şey koysam ne olacak?
Evet arkadaşlar, yani yere ne diyorlar? Su döksen donar mı diyorlar?
Aynen o şekilde olmuş ya.
Evet, belimiz dondu değil mi Ahmetciğim?
Bir de toprak, beton.
Arkadaşlar travezin arka sacını söküyoruz. İki tane 16'lık cıvata var burada. Bir de 18'lik cıvatamız var. Onları söktük. Travezi düşürdük. Ahmet nasıl öğreniyor mu işi?
Öğreniyoruz ya, öğrenmeye çalışıyoruz. Onu izliyoruz, bunu izliyoruz.
Bak bu... Evet. Sabah, öğlen, akşam aç karnına izliyorsun değil mi?
Ha, bakıyorum bir motor söküyor, hemen gidip soruyorum bunu niye söktün, nasıl söküldü?
Tok karnına şey yapabiliyor. Evet, evet.
Gelip hemen Kemal Usta'yı izliyorum.
Evet. Ne izliyor?
Kemal Usta'yı.
Kemal Usta değil, Kemal Ustam.
<laughs> Yok ben şey olarak seni izliyorum normal.
Şimdi kanalımızın ismini de söyleyeyim mi Ahmetciğim?
Ha, Kemal Ustam.
Ustam neyle? Neyle?
M ile.
Evet, neyle? Evet. Sonra yanlış yazıp da başka ustalar izlemeyelim. Kemal Ustam. Kemal Usta çok da Kemal Ustam bir tane değil mi?
Ne?
He?
Türkiye'de tek.
He?
Türkiye'de tek.
Evet. Söktüm arkadaşlar. Arkadaşlar yok öyle deme ya. Ülkemizde güzel ustalar var. Saygıdeğer ustalarımız var. Hepsine saygılar.
Yok ya o anlamda değil. YouTube kanalı olarak dedim belki.
Evet, kanal olarak tek ama saygınlık olarak çok iyi ustalarımız var arkadaşlar. Hepsine buradan selam gönderiyorum. Arkadaşlar hiçbir ustamızı hiçbir şekilde kötülemiyorum. Yani şöyle yani kötülemekle bir şey kazanmayız arkadaşlar. Hani neyi kötüleyeceksin burada? Herkes ekmeğinde yaşında, doğru mu?
Doğru.
Herkes çoluğu çocuğuna bir ekmek götürmenin peşinde arkadaşlar. Biz de o gayede çalışıyoruz. Yani zorluklar yaşıyoruz. Evet, geçim sıkıntıları. Değil mi Ahmetciğim?
O bu şu derken.
İki çocuk okutuyoruz. Evet. Ve haliyle bayağı zorlanıyoruz.
Gevşedi zaten, çıkıyor galiba.
Evet arkadaşlar. Şimdi virajımızı alabilirsem. Evet, bayağı arkadaşlar zor bir yer.
Peki bu ne işe yaradığını ben biliyorum da arkadaşlara söylemek ister misin?
Arkadaşlar viraja girdiğinizde arabanın yatmasını engelliyor. Viraj askı sistemi, yani orta lastiği var, bir de uç demiri var ve bir de ana demiri var kendisinin. Arkadaşlar bu arabada aşırı bozduğu için virajlara girdiğinde gacır gucur, gacır gucur etme yapıyordu. Ve orta lastiklerden tespit ettik. Bak duyuyorsunuz değil mi? Hala boşta olmasına rağmen ne kadar ses yapıyor arkadaşlar. Bunları değişeceğiz. Araç sahibini bu dertten kurtaracağız. Doğru mu Ahmetciğim?
Doğru. Virajı yatınca ses gelmeyecek artık.
Evet. Şimdi son civatamızı da sökelim şöyle. Arkadaşlar bunu evde denemeyin.
Evde deneyecek bir yer yok galiba insanların.
Yani biz burada zor yapıyoruz. Düşünün ki evde nasıl deneyeceksiniz. Değil mi Ahmetciğim?
Kendi arabanızda falan.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık lastiklerini ayıracağız. Ahmet. Hazır mısın?
Hazırız.
Evet. Arkadaşlar biraz da kelepçemizi aldık. Ya arkadaşlar bunları sabunla yapacağız. Niye biliyor musunuz? Çıkarana kadar siz belki daha detaylı görmediniz. Ölüm yani arkadaşlar. Arkadaşlar bir yenisi, parçanın yenisi, eskisi. Biz bunları değişeceğiz. Yalnız bunları değişirken şuralara yeşil sabun süreceğiz. Hem takan çıkaran rahat çıkarsın, hem sertleşmesin ve artı ses yapmasın diye arkadaşlar. Arkadaşlar yerimiz çok dar. Körfez şuraya.
Diğer ustaları bile düşünüyorsun ya.
Evet arkadaşlar,
Yeri göre de bakın.
kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Adamı hasta etmeyin.
Hasta etmesin.
Hastanede sıkamaz olduk. Kendinize iyi bakın.